Işık çok patlıyor ya. İnaf ya. İnaf. Arkadaşlar.
Hocam video mu?
O kadar mutlu çıktım ki gereksiz yere. Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Aa, ekran çok yamuk ama şu an. Telefonum çok yamuk. Sizi bozar mı? Beni bozmaz. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki liseye gidiyorum. Bu da bir lise gezisi. Bir lise gezisi. Bugün Isparta'ya gidiyoruz. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne. Sınıfça gidiyoruz. Beni gazladılar vlog çek diye.
Arkadaşlar bana Bucak Miza takip edin.
Vlog çekmeye karar verdim. Osman, nasılsın?
Yorgun. Bucak abi.
Tabii sen çalışan bir adam olarak attığın storylerden görüyorum.
Daha dün yeni video atmış. İnşaat zor iş. Arkadaşlar Bucak Miza takip edin. Bucak Miza.
Onu senin, o sizin mi?
Benim o.
Çağatay'ın.
Çıktı mı karşına?
Çağatay'ın suratını görüyorsunuz.
Evet.
Bu sayfayı takip edin. Çağatay'a ait. Oha, Ezel'in güzelliği. Sana vlog falan demeyeceğim. Senin ağzından çıkacak tek bir kelime var. Hilal'e bir şey söylemek ister
Evet, onu çok seviyorum.
Dörtten sonra bir şeyler yap.
<laughs> Hilal'e bir şey söylemek ister misin?
Onu çok seviyorum. O da biliyor zaten. Ne yani olsun, çok seviyorum.
Sen yine de sor. Nazar boncuğu koyalım.
Gözü olanın
Çıksın.
Merhabalar.
Ezel seni bıraktı ve vlog uğruna gitti. Ne diyorsun? Satış yedim.
Beni bırak sattı beni bak ta orada.
Bak geri geliyor bak. Resmen Çağatay'ı sattım biraz önce video uğruna.
O bir şey olmaz. Abla çok güzel çıkıyorsun ya.
Nasıl yani?
Ay kulağım tıkandı.
Benim kulağım tıkandı şu an.
Siz aynı kişisiniz.
Biz aynı insanız değil mi aşkım?
Bilmiyorum.
Değil mi aşkım?
Evet, evet.
Değil mi aşkım?
<laughs>
Değil mi aşkım? Konuş. Cevap ver.
Arkadaşlar rüzgar. Ben burada klip çekerim. Burada bir TikTok çekilirdi fakat ben TikTok çekmiyorum.
Daha açma ama aç.
Nasılsınız?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Poz kesiyorsunuz. Var. Siz e, ayrılmaz üçlü olarak çok kuduruksunuz.
Evet öyle söyleniyor.
Bir takım dedikodular var.
Dedikodu hep var. Yalan. Yalan. Salak derler. Derler yani.
Aa, inanamıyorum.
Olmasa da oldu derler, yaptı derler. Evet, o yüzden yapacağız.
İnanamıyorum sendeki. YouTube'a atıyorum.
Atabilirsin canım.
Eğlendiniz. Hadi yeter. Şima. Mobile Legends mı bu? Oğlum dün sildim ya. Hanabi mi?
Angela oynuyor. Bu oynuyor.
Angela oynuyorum.
Giremezsin yani. Angela Estes desen hadi neyse.
Niye ya? Support oynuyorum ben ama ben Estes de oynuyorum. Estes, Florin, Angela oynuyorum.
Bu arada favori.
Teşekkür ederim. Hayır, yok. Çok çok Osman burada Mobile Legends oynuyor.
Hmm, evet.
Çok çok üzgünüm şu an. Özel Hanım bize kurabiye ikram etti.
Yolluk.
Biliyorsunuz.
Kazancı beni bile bak.
Ne?
Nemrut'un kızı.
Ne zaman?
Sen Tanrısın affedersin. Kulum dersin.
Gel gel. Hayır hayır. Hayır Osman hadi gel. Hayır. Hayır. Oo!
Biz sana oynayacağız şimdi, böyle olmadı. Kararım. Dinle, bu şarkım sana dinle. Söyle, nasıl sevdiğini söyle. Yanmaya hazırım ben, seninle ateşlerde. Arkadaşlar ben biraz dağıldım çünkü biz bayağı göbek attık. Hocam nasıl? Hocam nasıl?
Güzel.
Hayır ama
Eğlenceli.
On üzerinden.
soğukta kalmak mı, elinde bir şey taşımak mı?
Sekiz buçuk.
Ne? Kaç? Ay şu an.
Korktun mu?
Wow. <laughs> Teşekkürler. Şu an Süleyman Demirel'in kampüsünün içerisindeyiz. İneceğiz. Selam ver YouTube'a. <laughs> Ver ablam ver. Hemen. Evet, şimdi ineceğiz.
Nefes alamıyorum. Artık nefes almam gerek. Oksi- oksijene ihtiyacım var.
Aynen, aynen öyle. Transferlerimiz şu anda iniyor. Transfer bir. Hoş geldiniz Çağatay Bey. Hoş geldiniz Osman Bey.
Niye geldik?
Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk.
Maçta başarılar diliyorum.
Yemeğimiz var mı?
Maçta başarılar diliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş buldum canım. Ne haber?
Türkiye takımı indi. Aslında kimsenin ne yapacağımıza dair çok bir fikri yok. Biraz önceki kuduruk halimizden eser yok şimdi gerçekten. Hoca dedi ki sizi binayla fotoğraf çekeyim. Herkes dizildi. Çekiyorum.
Oryantallik şarkılar açma lütfen.
Açmayacağım. Canım sizi dinliyorum. Üniversiteye geldik.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Pardon, çekilir misiniz beyefendi?
Ee, temsilcimiz lütfen gitmeyin.
<laughs> Temizliğimiz kaçtı.
Bu, bu haftanın çocuğu. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok e, karmaşık ve sesli bir vlog olacak bu. Hayırlısı. Editlerken benim başım ağrıyor. Siz bir kere izliyorsunuz, ben editlemek için yüz kere izliyorum. Allah bana sabır versin diyorum.
Oo, çok iyi çıkıyor şu anda.
See you later. Şimdi geldik ve giriyoruz. Yorgun musun?
Hayır.
Ama biraz sakinlik.
Gözüm.
Arkadaşlar dün Fatih, gel anlatacağım, üzülme. Hakkını savunalım. Dün Fatih'le biz kafedeydik. Sonra Fatih'i ben bıraktım. Neyse bize laf atan bir tane adam vardı. Sonra Fatih ona artistlendi. Siz kimsiniz ki laf atıyorsunuz bu kızlara diye. Ondan sonra adam indi. Fatih'e yok mu? Neyse o şeyle Fatih bir yapıştırdı.
Henüz yarım saatimiz var. O yüzden şu an kafeteryanın bahçesindeyiz. Yani ben buranın öyle olduğunu düşünüyorum. Sıfır bilgime dayanarak. Yoruldum ben ya. Benim sosyal pilim bitti. Ama selam ver. Sen asla çıkmadın vlogtan. Arda.
Yeni karakterin kilidi açıldı.
Yeni karakter kilidi açıldı. Ben sürekli konum değiştiriyorum ve size böyle anlık bildiriler yapıyorum. Siz yakalayamıyorsunuz ne yaptığımı. Çok haklı olarak. Ben de yakalayamıyorum çünkü. Sürekli konum değiştiriyorum. Arda bir omuz ver ya.
Evet, bicepsi.
Biraz önce bir çay molası vermiştik. <laughs> Hocalardan biri bunu unutmuş. Onu da aldım. Konferans salonuna girdik. Bizimkileri sattım. Tek başıma oturuyorum. Böyle bir konumdayız şu an arkadaşlar.
Saygıdeğer hocalarım ve kıymetli arkadaşlarım. Dünden yarına Türkiye'de Halkla İlişkiler Sektörü adlı konferansımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın. Gelecekteki ben. Selfie çekiyoruz. Özellikle Çağatay'a dedikodu verdim de şu an. Kıpır kıpırlar. Bak. Girerken nasıldım çıktım. Nasılım? Halime bakın. Bir de sigara dumanından iyice sesim gitti. Saçma sapan. Ama sesim çok kötü. Neyse çıktık. Yorucu bir konferanstı ama güzeldi. Hemen konferans hakkında yorumlarını alalım insanların. Fatih'cim, konferansa ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Kimsenin...
Güzel değildi ya.
YouTube'a koyayım mı? Biz var ya, bir de o pataklasın.
Beni çek, beni, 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 beni. Sürekli uyudum. Bir ara gözüm açık bile uyumuşum yani.
Ben bayağı kapalı bir şekilde uyuyanları gördüm yani konferans.
E, bunu YouTube'a mı atacaksın?
Evet.
Arkadaşlar. Söyleyeceğim. Benim yorumum kurgu kötüydü. Test sistemi kötüydü.
Evet, sesten kaybettiler bence.
Ondan sonra giriş. Giriş yine güzeldi. Giriş konuşması falan güzeldi.
Ama ses neden biliyor musunuz? Çok büyük bir salondu. Ses kötü olduğu için odak kaybı yaşandı.
Aynen. Ses çok sıkıntılı.
Kötü olmuş. Onu kontrol edememişler.
Evet. Ve ben tam olarak hazırlandıklarını düşünmüyorum.
Evet, akmadı ya.
Bir sunum gibi değildi.
Akmadı. Çok üzgünüm. Kişiden bağımsız bu arada. Kişiden bağımsız.
Aynen. Kişiden bağımsız.
Kadın inanılmaz donanımlı, çok bilgili bir kadındı.
Bilgili. Evet.
Alanında uzman zaten. Bize o konuda laf düşmez. Konferans nasıldı?
Sen kamerayla mı doğdun ya?
Konferans güzel olabilirdi.
Seninle konuşmak istiyorum. Aradan kamerayı kaldır.
Ee, bir tane
Efendim?
Tamam.
<laughs>
bir tane daha konuşmacımız varmış. O gelememiş. Geçmiş olsun.
Ses sıkıntısına ne diyorsun?
Halkla onun tamamen dördüncü sınıfların hatası olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bence ben ve Osman daha güzel düzenlerdik. Sadece ben ve Osman. Karımı otobüse almadılar.
Ben de vloguna dahil olmak istiyorum.
Boş yer vardı.
Evet, şu an Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeyiz.
Şeye, kulübe herkesi bekledik.
Pazar günü Queen Club, Isparta Queen Club.
Ne var pazar günü? Gördüm onu. Hayır, gelemeyiz.
Hepinizi bekliyorum. Hep e, iki yüz seksen girişleri.
Ne kadar? Benim takipçilerime indirim.
Takipçilerin indirim olarak iki yüz altmış lira yapıyorum.
Gerçekten arkadaşlarımı gönderirim.
Gerçekten. Gerçekten yapıyorum.
Tamam.
Çevresi çok.
beş yüz lira de.
<laughs> Vallahi çevresi çok.
Ha?
Hangi, hangi?
Yaparım. Daha da yaparım.
Buyurun.
Tam
Hangi e, şehre? Isparta'ya mı?
Isparta? Evet, Isparta.
Ben de mi gelsem ya?
Gel gel. Tabii ki.
Anne.
Tabii ki.
Şaka yapıyorum ha. Vlogception.
Sezgin Bey.
Ee, şu an <laughs>
<laughs> Siz...
Haftaya pazar club'dayız.
Ama e, Ezeli takipçilerine şey yok değil mi? İndirim yok.
Sezgin yirmi koduyla indirim yapabilirsiniz.
Ben de yok. Ben yeniyim. Ben de ablamla öğreniyorum.
Neyse. <laughs> Osman, senden özel bir izin almam gerekiyor. Bizim dans ettiğimiz kısımları koyabilir miyim?
Evet, koyabilirsin.
Çok teşekkür ederim bu ince davranışın için.
Ben M Z K grubuna da üye olmayı düşünüyorum. Buradan.
Olabilir. <laughs> Soracağım.
Sunum videonu izledim.
Beğendin mi?
Abone oldum ben senin kanalına.
At. Röportajı beğendin mi?
Hayır, hiç beğenmedim. Çok sıcaktı.
<laughs> Ortamdan kaynaklı mı beğenmedin yoksa
Ortam ve hiçbir şey sevmedim.
Ali artık durur musun?
İstemiyorum. Hayır.
Sabit dur. <laughs> Burada kampüs içinde A V M var. Şimdi oraya gidiyoruz. Bu vlog gerçekten çok kıpır kıpır bir vlog oldu. Sesli, çok şamatalı. Herkesin bulunduğu. Ayrıca sınıftaki herkes de vlog için okey.
Zaten herkes dahil oluyor böyle.
Zaten bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben vlog çekmeyecektim. Otobüste bana dediler ki vlog çek Bilge. Hadi canım, nasılsınız?
Herkes
Ben de iyiyim. Kombininize bayıldık.
Teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Ben de sizinkini çok beğendim.
Çok şıksınız. Her zaman olduğu gibi. Işık biraz saçma sapan ama.
Bilge bize önün edecek.
Ay kampüs günleri diye bu ne ya? Abi ben kampüste yapamazmışım. Yaşasın Bucak İşletme Fak. A V M'ye geldik, üniversitenin içindeki. Yani gerçekten lisede miyiz? Biz bambaşka bir sürüyüz, onlar arkada. Sırada ben. Ezel'i bekleyeyim. Ezel de vlog çekiyor yavrum. Ezel dedim ki sen o vlogu editle. Bunu başar. Biz var ya iki manyak gibi böyle. Burgerizma diye bir yere geldik. Yemek yiyecekler. Ben yemek yemeyeceğim. Zaten çok kötüyüm. <laughs> Nazar değdi enerjime. Gerçekten ama ojelerim çok güzel. Bu insanlar nasıl bu kadar çok yemek yiyebiliyor? Ya benim iştahım kapandı. Bakın size yemin ediyorum. İki haftadır adam akıllı bir şey yiyemiyorum. Canım Türk kahvesi çekiyor ama onu da içemiyorum. Biz buraya geldik ya ne gibi hissediyorum biliyor musunuz? Bakın kasada bir sürü insan var. Hepsi bizimkiler. Daha önce mutlaka oynamışsınızdır. Hamburger yapma oyunu mutlaka oynamışsınızdır. Hani bir anda çok fazla müşteri gelir ve böyle sağa sola koşarsın sürekli. Arkada onlar olacakmış gibi hissediyorum. İnşallah açık mutfaktır. Bakayım. Açık mutfak gibi. Bu kaosu izlemek beni çok tatmin edecek.
Bilge'nin telefonunu ele geçirdim ama Bilge'nin haberi yok. Var mı?
Bir, iki. Yalnız şu an skor geldi. Bayağı gidiyoruz.
Oo.
Şey akımını çekelim mi? Hatice'ye böyle falan olsun. Sonra ben...
Sen yumruk
Hadi. Ben miyim? Evet evet sen böyle buradan, sen buradan geçeceksin. Gel buradan.
Ya aşkım ben Keko sevmiyorum.
Açıdan aynen, tamam mı?
on saniye var ama.
Sen böyle falan yapacaksın sonra ben...
on saniye var. yedi, altı.
Saniyem bitiyor.
Ben senin arkandayım. Sakın üzülme. bin sekiz yüz.
Aynen bin sekiz yüz.
Kaç bu? dokuz yüz işte.
Ya hak.
<laughs> Ya vuramadım. Bir şey söyleyeceğim. bin dokuz yüzün altında kalırsan çok gülerim. <laughs> Oh, aramızda yüz sayı fark var, inanabiliyor musun Osman? Rezalet. Biraz önce yemek alanında ölü gibiydim. Bu aktivite beni kendime getirdi. Gözlerim açıldı. Ve bin dokuz yüz vurdum.
Hatice bu olmadı kaldı.
Bu olmadı ya. Bu sefer vuramadım. Tüh.
Oha! En yüksek skor gelir mi diyorsun? Ne diyorsun?
Ben mi? Gelmez.
Gelir bu arada, hatta geçer diye düşünüyorum.
Oradakini geçmez.
Geçer.
Gidiyor muyuz? Gördün mü?
Bu makine bozuk.
Girmiyor.
Bu makine bozuk.
Vallahi bozuk. Daha demin daha çok yaptı.
iki bin altı yüz kaç? yirmi beş yaptı.
Adam seçiyor bu ya.
<laughs> Bu da gariban. Kolunu göster.
Vuramadı.
Kolunu göster, kolunu. E ne anladım ben bu koldan?
Hayır, dün ameliyattan çıktığı için şu an tam gücüyle vuramadı. Bilge'nin kafasına vurma da.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Kolla vurdu, protez kol.
Kaç çıkar?
iki iki yüz.
iki iki yüz aynen ya.
iki iki yüz.
Atlatıyor. Ah ya.
Ben daha yüksek attım.
Olur öyle. Şimdi gidiyoruz. Toplanma saati geldi. Ay, benim yüzükle vurduğum ilk vuruşumda bir canım acıdı. Bu kendimi yere kapattım. Buradayız. Arkada toplanacağız. Kameraları artık seviyor musun?
Hayır, hiçbir zaman.
<laughs> Kime benziyorsun biliyor musun? Eren diye bir adam var. Özlem diye bir influencer'ın eşi.
Ben bilmiyorum.
Arkada biri benim ismimi geçirdi diyalogların arasında ama olumlu diyalog mu bilemiyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Biz mi otobüse gideceğiz? Otobüs mü bize gelecek? Tamam.
Ha.
Aa, gözükmeyen tek kişi sensin herhalde. Şu an kamerada gördüm.
Ama kenarda falan gözük.
E, kenarda gözükmüşsündür, o öyle olmaz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Nasıl, keyifli bir gün müydü?
Ben izledim bu arada.
Vlog mu izledin?
Evet.
Sunumu mu?
Ev, ev taşımayı izledim.
Şakalarcasına. Beğendin mi? Çok kaotik bir videoydu.
Beğendim. Makineyi tanıttığım videoyu izledim. Bizim işletme fakültesini.
Gerçekten mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Anam.
Ay kız nazara geldi adam.
<laughs> Nazar.
Kadınlar sana abo dediler.
Bacağıma mı?
Nerede yaşıyoruz yani? Üniversitedeyiz. Üniversitenin kampüsündeyiz.
Kampüsün içindeyiz. Ben size bu asıl bu yaşta niye buradasınız?
Evet. Asıl onlara abo.
Arkadaşlar bence yeterince artık çektik. Müzik açma görevi bende, şimdi bağlandım. Ahmet'im sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Vlogun ikinci gününden herkese merhaba. Biz dün geziden sonra uyudun mu?
Uyudum.
Değil mi? Bayıldık. Sınıfı görün. Sınıf ölü. Saat dokuz buçuk dersi. Ezel uyuya mı kaldı?
Uyuyor.
Evet.
Ezel gelmemiş ama gelmişsin, çok şaşırdım. Sizin devamsızlıklarınız bile aynı. Helal. Arkadaşlar biz dün gezide çok yorulduk ve ben kapanış yapamamışım. Bu arada şu an İngilizce dersindeyim. İhsan hocamdan özür dileyerek edit yapacağım. Durun. Siz de yorum yapın. Ojelerime puan verin. Ya ben çok beğendim. Beğenirseniz yorumlara yazın, size kodunu vereyim. Saat dokuz buçuk. Ne?
Geçen gün cumartesi günkü şeye geldim mi?
Aa, gelmedim. Arkadaşlarım geldi ama.
Adın çıktı galiba.
Çekilişten ödül al.
He.
Geçen gün Burdur'da bir seminer gibi bir şey vardı. Artık her neyse konferans, toplantı gibi bir şey. Ben oraya gitmedim. Nisa ve Sıla gittiler. Neyse Nisa ve Sıla oradayken beni oranın bir gönderisine etiketlediler. Ben de sandım ki gönderi keşfete düşsün diye beni etiketlediler. İşte çeşitli insanları da etiketliyorlar. Destek olmak için ben de birkaç kişiyi etiketledim. <laughs> Orada yokum. Çekilişmiş meğersem, defter kazandım. Gerçekten kapatıyorum artık. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki vlogda.